Miraycığım,
Efendim anneciğim.
ne yapıyorsun sen yine?
Oje sürüyorum.
Aa, ne yapmış? Simay abla ne yapıyor gördün mü?
Neden?
Sana da yapsın mı kızım?
Ha boynu ben.
Hangisini seçiyorsun?
Boynuna.
Ne renk o?
Baba.
Mavi değil kızım o.
Bo.
Pembe.
Beb at.
Tamam. Önce gel ablanın işi bitsin, abla sana da sürecek, tamam mı?
Bacı.
Sen geç otur yanına. Sen mi süreceksin?
Bacı.
Geç bakayım, otur o zaman, açayım da vereyim bakalım sürebilecek misin? Dikkat edin, bulaştırmayın bir yere. Miraycığım sen biraz şöyle kay. Kardeşine biraz yer ver. Heh. Hadi bakalım nasıl yapacaksınız bir göreyim. Ha. <laughs> Simay, sen nereden biliyorsun oje sürmeyi? Bak. Çok güzel oluyor. Aferin. Ablaya bakalım, abla ne yapmış? Oo, sen ne renk seçtin Miray?
Mor.
Mor çok güzel. Dikkatli sür, bulaştırmayın fazla.
Ee.
<laughs>
Hep bulaştırmış.
Evet. Anneyi de sürer misin Simay?
Mam dede, anne dede.
<laughs> Tamam, sen önce kendininkini bitir. Bitti mi o elin?
Yeri var.
O zaman diğerine geçelim. Tamam kızım, parmaklarına sürme, dur.
Hadi.
Tamam bak, bu sadece tırnaklara sürülür. Aa.
Anne bebe.
Tamam, bırak şimdi. O elin, dur.
Anne
Onu oraya bırakma kızım. Ver sen onu bana.
bacı, acı.
Tamam hadi ona da sür. Bak ablan bulaştırmıyor. Dikkat et. Bitti mi Miray seninki?
Bitti.
Aferin. Şimdi bittiyse e, dokunma bir yere, kurusun tırnakların. Bak.
Yerim ben seni. Sen o sürmeyi öğrendin.
Ya ablası senden öğrendi.
Ben sana yardım edeyim mi? Ben.
Kendi sürsün ablası. Tamam Simay, öbür tırnağa geç artık.
Hadi.
Tamam, ona da sür. Oho, yavaş yavaş. Tamam anneciğim. Diğerine geç.
Abla bitirdi bak, kurumasını bekliyor. Garip bir oje oldu bu.
Evet.
<laughs> Ay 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 Simay. Bakayım tırnak. Kızım her yerine bulaştırmışsın. Bakayım göster şöyle.
Elle.
<laughs>
Anne bak. Getir şuna. Şuna getir. Getir. Ne yapmalısın?
Ay.
Uzat.
Tamam, bence artık kurumasını bekleyelim kızlar.
Dur dur.
Tamam, o kadar yeterli Miray.
Patates. Patates. Anne, anne.
Tamam.
Arkadaşlar biz ojelerimizin kurumasını bekleyeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bye bye.